İlk düdük, mücadeleye Fenerbahçe başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kadlec'ten Volkan'a doğru. Robin van Persie sıyrıldı rakibinden. Bir vücut çalımıyla arabasını da verdi. Nani kaleciyle karşı karşıya. Nani dışarı gönderdi. Maçın şu ana kadarki en önemli gol pozisyonu Luis Nani. Mehmet Topal sol tarafa doğru, Volkan'ın sevdiği toplar bunlar. Volkan ceza sahasında ayağından açtı. Ardından müdahale geldi. Karşılaşmanın hakemine bakıyorum. Out noktasını işaret etti. 0-0'lık beraberlik devam ediyor sevgili futbol severler. Volkan rakibinden kurtulduğu anda yardımcının uyarısıyla faulü çaldı. Vitor Pereira da aynı anda kelimenin tam anlamıyla çıldırdı. Fenerbahçe yedek kulübesinin önünde yedekleri inceleyen bir kedi.
Bir de
Bunlardan hangisini oynatsam gibi bakıyor sanki. Ama çok da güzel bir kediymiş gerçekten.
çok, hakikaten çok güzel.
Ozan, Samba Sol. Düşe kalka, kora kor bir mücadele. Ozan kazandı topu, pasını da verdi. Luis Nani sağ taraftan gidiyor, önü açık. Nani vurdu kalecinin üzerine. Şimdi Van Persie'ye adrese teslim bir pas ama kontrolünü çok iyi yapamayınca göğsüyle yumuşattı fakat biraz açıldı.
Evet.
Bu arada Robin van Persie ile Mustafa Aktaş arasında gerginlik. Diğer oyuncular da o gerginliğe katılınca tansiyon bir anda yükseldi. Şener orta şansı arayacak. Yaptı ortasını da. Ozan kafa kaleci. Abdülaziz. Deniz topu önüne aldı. Sinan top istemişti. Deniz şut atacak. Vurdu. Fabiano'nun üzerine. Riskli paslaşmalar bunlar. Araya girdi şimdi Robin van Persie. Van Persie vurdu. Abdülaziz'den seken top. İkinci hamle bir kafa dışarı gidiyor. Out. Robin van Persie.
Bunu gol yapması lazım.
Büyük bir hata Abdülaziz'den. Ve ikinci yarının ilk düdüğünü çaldı Serkan Çınar. Kayserispor başladı ikinci yarıya. Caner yaptı ortasını. Abdülaziz yumrukladı. Volkan topu yeniden yükseklik kazandırdı. Van Persie yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Tedirgin edici bir düşüş. Fernandao'ya doğru. Seken top. Mehmet Topal. Şimdi Caner. Şut, son anda kaleci Abdülaziz. İki güzel hareket.
Normal süre 0-0 tamamlandı. Uzatmada ilk devreye Kayserispor başlıyor. Köşe vuruşu Fenerbahçe'nin. Yeniden Markovic. Şut yine Aziz. Abdülaziz'den arka arkaya kurtarışlar. Zeki ileri çıktı. Pasını da verdi. Yeniden Zeki Yavru. Bir şut yandan dışarıya. Zeki ile şansını denedi Kayserispor.
İyi vuruş.
Sol tarafta Ömer Bayram ileri çıkmıştı. Ona göndermedi. Şimdi topla buluşan futbolcu Deniz ceza sahasına girdi. Deniz yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi o bölgeye gidiyor. Deniz'e sarı kartını çıkarttı. Kırmızı kart çünkü Deniz'in sarı kartı var. Bundan yaklaşık bir 10 dakika kadar önce sarı kart görmüştü. Nani ile girdiği tartışmadan sonra kırmızı kartla oyun dışında kalıyor.
İlk devre uzatma.
Robin van Persie soldan Kadlec zaten katıldı. Onun ortası, kafa ve gol! Diego bozdu dengeyi. Fenerbahçe uzatmada 1-0 öne geçti Diego'yla. 113. dakika. Bir ses var. Pasını verdi Oliveira. Gol pozisyonu direkt. Direkt Oliveira. Oliveira direğe nişanladı topu. Şimdi Nani koşuyor. Ömer koşuyor. Nani ve Ömer. Yerde kaldı Ömer ve karşılaşmanın hakemi son düdüğü çaldı. Mücadeleyi bitirdi. Fenerbahçe 1-0'lık galibiyetle Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükseldi.